Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Çalışmalar kolay gelsin.
altmış beş yaş üstü insanlarımıza, olgun insanlarımıza e, bir paket hazırladık. Kolonya. Tabii onlar kronik hastalar. Genelde hipertansiyonları var, şekerler var. Günlük olarak bir ilaç kutusu nasıl e, olması gerektiği.
Ha, çok güzel.
Bir de maske koyduk. Bilgilendirmeler yapılıyor. Arkadaşlarımıza burada sağ olsun.
Her gelene veriyorsunuz.
Sağlık çalışanlarımız her gelene veriyoruz. Bu, bu tek burada değil, tüm hastanelerde, özel hastanelerde, üniversitelerde ve yüz on dokuz tane aile sağlığı merkezlerinde hepsine aşıya gelen altmış beş yaş üstü kişilere e, veriyoruz.
Fatma Hanım.
Buyurun, geçmiş olsun. Rabbim sağlık afiyet versin inşallah.
Teşekkür
Allah sağlık afiyet versin. Şifa versin Rabbim inşallah. Kolay gelsin. İyi ki varsınız. Allah şifa afiyet.